Ve konuşacağız. Canlı yayına geçtik. Cezayir Doğan hesabı. Birkaç dakika vaktimiz var. Süre kısa. Özkan Bey hatta konuşalım bakalım bu attığı görüntü üzerine. Şu an S rampası karşımızda. Buradan bizi bilgilendirecek Özkan Bey. Buyurun Özkan Bey.
Merhaba arkadaşlar. Ben uzun süredir bu bölgede ikamet ediyorum. Hem yukarı çıkarken hem aşağı inerken bu güzergah kullanıyorum. Fakat son zamanlarda asfaltlar arasında aşırı yıpranmaya bağlı olarak aralara mastik atıyorlar. Bu mastiğin özelliği de işte su itme özelliği var. Aynı zamanda mastiği sadece düz paralel bir şekilde atıyorlar ama bazı yerlerde inanılmaz yoğun. Siz de son zamanlarda fark edersiniz ki hatta bugün de bir kaza vardı orada. Araçlar viraj dönerken tekerlerinde kayma oluyor ve inanılmaz kazalar olmaya başladı. Size görüntüyü gönderdim. Görüntüdeki sağdaki soldaki yıkık bariyerlere bakabilirsiniz.
Evet.
İnanılmaz kazalar olmaya başladı. Bunun en büyük sebeplerinden biri araçlar dönerken bu yerdeki kimyasala bastıklarında mukavemet gücü azalıyor ve araçlar kaymaya başlıyor.
Hı hı.
Bu sebepten dolayı da büyük kazalar meydana geliyor.
Anladım. Çözümü sizce nedir?
Burayı tekrardan asfaltlandıracaklar.
Bu kadar basit.
Evet.
Peki. Çok teşekkürler. Özkan Bey, eksik olmayın.
Çok sağ olun efendim sizi.
Günün önerisi ve şikayetini aldık. Bu arada bu Bakırköy'deki görüntüyü verebilirsek Mert, dünkü kaza, sosyal medyadan da verdiğimiz bir hadise. Onu da yayına taşımak istiyorum. Dün saat 16 civarı Bakırköy Rauf Orbay Caddesi Florya yönü. İşte geldi. YouTube'da şu an o görüntüyü de taşıdı ekrana arkadaşlarım sağ olsunlar. Yeşilköy sahil yolu tır alt geçide sıkışıyor. Bu daha önce de meydana gelen bir hadise. Bu noktada 4 ay önce bu haber de olmuştu. TOGG'ları taşıyan bir tır vardı. O da kalmıştı. Şimdi yeni bir hadise daha cereyan etti. Bakırköy Rauf Orbay Caddesi Florya yönü tırın dorsesi alt geçide çarpıyor, yan dönüyor. Arkadan gelen bir kamyonette aniden fren yapıyor. Sonra onun arkasındaki otomobilde duramıyor, çarpıyor. Bir zincirleme bir kaza da aynı zamanda meydana geldi. Onun görüntüsü. İlgililerin ve yetkililerin dikkatini çekmek için bu görüntüyü bir daha verdik, yayına taşıdık. Bu bölgede sürekli aynı hadise yaşanıyor. Biliyorum, geride uyarılar yapıldı. Bunu bugün yayında da dinleyenlerimiz paylaştı, aktardı ama o uyarıları dikkate almıyorlar. Daha büyük bir facianın olmaması adına başka tedbirlerin alınması gerekiyor bu bölgeyle ilgili. Ekrana taşıdık, yayında da paylaştık. Umarız sesimiz duyulur. Peki, teşekkür ediyoruz. Bugünü bitirdik.
Dinleyen, katılan, katkı verenlere çok teşekkürler. Bize ulaşmayı lütfen unutmayın. Sosyal medya üzerinden, YouTube'dan mümkün olduğunca radyo yayınlarında olan biteni anlatmaya gayret ediyoruz. Buraları takip etmenizi rica ediyoruz ama şahit olduklarınızda bize ulaştırın. Görüş, öneri, şikayet, ulaşımla ilgili buyurun sesinizi duyurun. Yayınlarımız açık. Seçim trafiğiyle ilgili sorular var. Biz başladık. Yayınlarımızda duyuyorsunuzdur zaman zaman. Buyurun katılın diye açtık mikrofonlarımızı. İl, ilçe fark etmez. Adayları duyurmak istiyoruz. Ulaşımla ilgili özellikle sorularımız var. Onları yöneltmek istiyoruz. Önümüzdeki haftadan itibaren muhtemelen konuklarla, adaylarla söyleşilere, röportajlara başlayacağız. Vatandaşla adayları bir araya getireceğiz. İstanbul'da hava bugün en düşük 6 derece, en yüksek 14 derece. Yarın 15, hatta pazar 17 dereceye çıkması bekleniyor. Hafta sonu epey sıcak olacak İstanbul. Tahminler bu yönde, bu doğrultuda. Bugün ayrıca yazarın dilinden var. Uzman Doktor Seda Ülgen, Mert Erdoğan'ın konuğu. 11.10'da yazarın dilinden. İster dinleyin, ister izleyin. Trafik TV'den aynı zamanda yayına çıkıyoruz. YouTube'dan haberiniz olsun. Önümüzdeki hafta pazartesi bir sıkıntı <laughs> olmazsa görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Lütfen unutmayın, trafiğe çıkarken insan tarafımızı da yanımıza alalım.